Merkezi Kayıt Kuruluşu sunar.
Evet, piyasa yönü bölümüyle devam ediyoruz efendim. Birazdan Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte olacak. Tonguç Bey ile birlikte e, aslında bu haberi de konuşacağız. Öncesinde editörümüz, e, arkadaşımız, muhabirimiz e, Burak Uzun'un özel haberine gidelim. Sayın Bakan Nebati K G F paketin detaylarını açıkladı. Burak Uzun da detayları değerlendirmek üzere soluğu Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan'la röportajı yaptı diyelim efendim. Önemli çünkü krediler özellikle kamu bankaları üzerinden ulaştıracak. E, detayları nedir? E, bu özel röportajı izleyelim. Sonra bunun üzerinden de konuşacağız tabii.
Evet, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nurettin Nebati K G F paketinin detaylarını açıkladı. Bize bu detayları konuşmak üzere Halkbank Genel Müdürü Sayın Osman Arslan'la birlikteyiz. Efendim çok teşekkür ederiz öncelikle. E, gerçekten hem işveren için hem de çalışanlar için çok önemli bir paket açıklandı bugün. Siz nasıl değerlendirirsiniz? E, bankacılık tarafı nasıl destek olacak?
Şimdi <clears throat> Sayın Bakanımız bugün iki yüz milyar liralık bir kefalet desteğiyle iki yüz elli milyarlık bir finansman imkanı sağlayan bir paket açıklandı. on dört farklı sektöre yönelik veya on dört farklı iş koluna yönelik bir kredi paketi. Burada kamu bankalarının yanı sıra özel sermayeli bankalarımız ya da yabancı sermayeli bankalarımızın da katılacağını, aynı zamanda katılım finans kuruluşlarımızın da pakete destek vereceği bugünkü toplantıda ortaya çıktı. Bu öncelikle e, kredinin farklı finansman kuruluşlarınca devreye açılması açısından ve başarı e, noktasında da önemli olduğunu ben e, düşünüyorum. E, iki bin yirmi üç tabii önemli bir e, yıl, Türkiye e, yüzyılı. Bu anlamda iki bin yirmi üçteki ekonomik performansa katkı sağlaması, firmaların nakit akışkanlıklarını desteklemesi, e, aynı zamanda da e, işletme sermayesi gereksinimlerini karşılaması, yatırım imkanlarını oluşturması, ihracat, yatırım, üretim ve e, istihdam noktalarında destek sağlaması açısından önemli, son derece katkı sağlayacak bir pakettir. E, bu rakamı, yani iki yüz elli milyarlık bir finansman büyüklüğünü de banka sayısının fazla olması, finans kuruluşlarına devreye girmesiyle çok rahat bir şekilde bankacılık sektörü e, gerek kaynak yapısı gerek de sermaye yeterlilikleri açısından rahat bir şekilde karşılayabileceğini düşünüyorum.
Efendim on dört farklı başlık açıklandı. Siz bu başlıklardan hangisini özellikle kısa zamanda reaksiyon görmesi açısından iş dünyasının, ekonominin değerli buluyorsunuz? Bir sıralama yapsanız böyle bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Ya şimdi tabii hepsi kendi alanında önemli. Bir kısım e, paketler yatırım destek paketi. Öncelikle işletme sermayesi gereksinimlerine yönelik e, paketin daha hızlı tükeneceğini ben e, düşünüyorum ama baktığımız zaman bilişim sektörü, dijital dönüşüm, e, kadın girişimciler, genç girişimciler, e, inşaat sektörüne yönelik, E Y T'lere yönelik paketler var. Bunlar da tabii ki zaman içinde e, hemen yeterli talebi görebilecek kredi ürünleri, finansman ürünleri. Ama bir öncelik sırasına koyduğunuz zaman tabii ki işletme sermayesi gereksinimleri daha hızlı devreye girebilecek bir paket olarak gözüküyor.
Bir de e, kredinin güvenliği açısından beş gruba ayrılmış firmalar. Birinci ve beşinci gruba e, kredi verilmeyecekken üçüncü grup ve üç, iki ve e, dördüncü gruplar arasında bir dağılım gördük. Orada e, kredinin güvenliği, kefalet sisteminin teminat, teminat tarafında bir sağlamlık açısından burada bakanlık ve bankalar e, yakın çalıştı mı? Burada nasıl bir değerlendirme yaptınız firmaları ön plana alırken?
Şimdi o kredinin güvenliği açısından değil de yani firmaların bu destek paketinden yararlanmak isteyen firmalarımızın kredi değerliliğini gösteren skorlama açısından bir şeydir. Yani şu anda kefalet kredi garanti fonuna ihtiyaç duymayan, yani kredi skoru bu böyle bir teminata ihtiyaç duymayan firmalar bu kapsam dışında olacak. Yani bu bankalardan zaten bu tür firmalar çok iyi firmalardır. Bilançoları, gelir gider tabloları ve nakit akışları bir teminata ihtiyaç göstermeyen firmalardır. Bunlar zaten normal prosedürlerde bankalardan kredi kullanıyor. Daha ziyade üçüncü dediğimiz yani orta kredi skoruna sahip firmalar finansman paketinin yaklaşık yüzde altmışını alacak gibi gözüküyor ki bunlar da zaten teminat gösteremeyen işletmelerimizdir. Ve iki ve dördüncü gruptakiler de yine dörttekiler biraz daha teminat noktasında çok daha zorlanan firmalar. İkinci grup firmalar da yine kısmen teminata, kredi garanti teminatına ihtiyaç duyan firmalar. Bunlar da belli oranlarda desteklenecek. Yani beşinci gruptaki firmalar da zaten kredi notu çok çok kötü, temerrüt durumuna düşmüş olanlar olabilir. Veyahut da bir takım sicil noktasında sorunları olabilir. Hani bunlarla ilgili bir şu anda bir pakette yer alan bir imkan gözükmüyor. Ama bu tür firmaları da zaten bankaların işletmeleri olduğu için bankalar kendi kredi değerlendirme sistemleri içinde bu firmalarla olan ilişkilerini götürebilirler. Yani burayı bir hazine Kefalet garantisinin kredi skorlaması açısından daha ziyade teminat ihtiyacı duyan, yani kredibilitesi ve bu firma bu kredileri hak edebilen ancak teminat göstermekte zorlanan firmalara yönelik bir paket. Yoksa bankalar her türlü firmayla kendi çalışma sistematiği içinde çalışıyorlar ve çalışmaya devam edecekler. O şekilde okumak lazım oradaki tabloyu.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. E, Sayın Bakan onun güvencesine verdi kredilerin takibi konusunda. Buradan kullandığı kredileri diğer kredilerini kapamak için kullanacak firmalara yönelik e, bu aslında bir örnekti. Bu anlamda kredinin e, farklı şekiller kullanılmasına hani tamamen üretime odaklanmış durumda e, bakanlıkta bu tarafta. Siz bu kredinin takibi konusunda e, ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi e, tabii e, önemli bir kaynak ve e, kamusal bir e, destek içeren bir kaynaktır. Doğrusu, e, doğrusu bu kaynakların son derece doğru bir şekilde kullanılması gerekir. E, üretime, ihracata, yatırıma, istihdama katkı sağlayacak bir şekilde kullanılması lazım işletmelerimiz tarafından ve bankaların da buna azami dikkati göstermesi gerekiyor. Nitekim fatura sisteminin devreye alınmış olması, aynı zamanda belgeye dayalı bir ödemenin yapılacak olması, kullandıran kredilerin amacına uygun şekilde yönetilmesi açısından önemli. Tabii ki bunu böyle maliyet oranları da oldukça cazip olan bu fonların gidip de paradan para kazanacak şekilde yönlere kaydırılması, yani örneğin bir bankada mevduat açılması ya da kıymetli maden ürünleri, altın gibi veya diğer kıymetli madenlere yönelik yatırım amacıyla kullanılması, döviz alınması, bunların önünü kapatıyoruz. Bu paket bu işlere yönelik değildir. Yani kredi zaten bu işlere yönelik olmamalı. O açıdan tamamen e, finansman ihtiyacı duyan, bunu işletmesine harcayacak olan e, firmalara, işletmelere e, vermemiz gerekiyor. Zaten başlıklara da baktığımız zaman kapsam çerçeve netleştirilmiş durumda. O açıdan son derece doğru bir yaklaşım olarak değerlendiriyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Evet, Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan'la birlikteydik. K G F paketinin detaylarını değerlendirdik diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Sevgili Burak Uzun'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Kredinin detaylarını dinlemiş olduk ee, e, Halkbank Genel Müdürü'nden. Önemli, nasıl kullanılacağı ve ne, ne gibi riskler yaratabileceğini kullanırken ve bunu önlemek için neler düşünüldüğünde pek güzel açıklamış oldu efendim. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi Tonguç Erbaş'a gidelim. Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı olacak karşımızda. Tonguç Bey günaydın. E, satışlarla alışlar dengelensin diye ben de yeşil taktım <laughs> kravatı. E, kırmızıya karşı yeşil diye. Ne oluyor? Yani yatırımcı panik oluyor ve satıyor.
E, herhalde belirsizlikten dolayı değil mi? Yani bunun ama nereye düşeceğini ya da nereye yükseleceğini söylemek kahinlik olur. Dolayısıyla bir belirsizlik var. Belirsizlik fiyatlaması mıdır? Seçim belirsizliği fiyatlaması mıdır? Yoksa bilinmeyen bir sebep mi var Borsa İstanbul'da düşüşe sebep, ne dersiniz?
Ee, şimdi aslında Murat, öncelikle son on yılda e, Ocak ayında iki ay, yani iki sene hariç e, aslında Ocak ayı borsa performansı e, daha iyi, yani Aralık'tan baktığımızda ay içinde e, işte yüzdesel bazda pozitif kapamış, öyle söyleyeyim özetle. Hani biraz istatistik üzerinden gidersek.
Hı hı.
E, ama aynı zamanda e, son belki yirmi yirmi beş yıllık seçimlere bakıldığında da E, tabii ki çok farklı dönemler olmuştur. Borsa İstanbul seçimden üç ay önceki performansa baktığımızda, yani üç ay önceden seçime kadar olan performansta da e, aslında sadece iki kere çok iyi performans göstermiş. E, tabii bu ta bin dokuz yüz doksanlardan başlayan bir istatistik. E, genel olarak tabii o zamanların şartlarıyla bu zamanların şartları farklıdır ama e, hani neden düşüyoruz, bir panik havası mı var, bir, bir beklenti nedir vesaire. Şöyle soğukkanlı düşündüğümüzde biz geçen yılı çok iyi kapadık. Yani bunun aralığa denk gelmesi, aralıktan ocağa geçişin e, arifesinde olması e, bir rastlantı olabilir. Yani hemen sonrasında da seçimin işte belki dört ay, beş ay sonra gerçekleşecek olması. E, ama e, bizim borsamız e, biraz şey gibi, e, böyle yani atamayana atarlar gibi ya da e, yükselmedikçe düşme eğiliminde olma gibi bir durumu var. Yani çok yatay bir görüntü biz yükselirken o sert yükseliş trendinde çok görmedik. E, genelde heyecanlı, katılımın yüksek olduğu, işte dört milyonun üzerinde herhalde e, Cuma günü açıklanacak veride e, geçen hafta üç milyon sekiz yüz doksan bin yatırımcı vardı. dört milyonu geçen bir yatırımcı kitlesine sahip bir piyasa. Şimdi böyle olunca herkes e, tabii birçok e, guru oldu, üstad oldu e, bu piyasa içerisinde, efendim hoca oldu, e, işte e, analistler oldu. Çünkü burası
Tırnak, tırnak içerisinde mi söylüyorsunuz?
efendim
Şaka mı yapıyorsunuz, tırnak içerisinde mi söylüyorsunuz? Yani ben şakayı anlıyorum.
yo yo yani şöyle e, şuraya bağlayacağım.
Ha gerçi. <laughs> Hı hı.
E, şimdi burası bir pazar gibi düşünürseniz, yani zaten e, buraya ne diyoruz? Alıcıyla satıcının karşılaştığı bir yer. Ve burada aslında bizim bütün beklentilerimiz orada fiyatların yukarı doğru giderken kazanması yönündeydi. Yani buraya gelen son bir, bir, buçuk milyon yatırımcının e, işte V I O P'ta shortlayayım, ne bileyim e, hisseyi açığa satayım ya da teknik seviyem kırıldığında ben para kaybeder miyim gibi düşüncesi çok olmadı. E, ve şey için söylemiyorum, yani tırnak içinde veya dışında. E, sonuçta bu
Ben de şey diyecektim de bu yeni yatırımcılar hep suçlanıyor. İşte onlar panik oluyor. Daha ilk defa borsayı gördüler. İşte onlar satıyorlar.
Yok yok.
Onlar sattığı için de panik satışları hızlanıyor diye ben de şey diye eleştirecektim. Hatta sanki işlem yapanlar ordinarius profesör de onlardan mı etkileniyor diye. <laughs> Ben de onu düşünürken siz de onu mu acaba?
Hayır hayır ben
Ben çünkü biraz mizah yapacaktım. O yüzden yanlış düşündüm. Kusura bakmayın.
Yok, ben kesinlikle buna katılmıyorum. Ben bunun ya, yani işte yeni katılan yatırımcının panik satışıdır, onlar bu işi bilmiyor falan böyle bir şey. Ben yani hani tecrübeleri belki yeterli olmayabilir. Ben hiç öyle bir şeyle karşılaşmıyorum.
İlla ki. Evet.
E, aksine e, yani şuraya bağlayacağım genelde. Yani piyasayı yönlendirenler vardır. Yani bu her piyasa için geçerli. Bizde de e, büyük kurumlar diyebilirsiniz, büyük yatırımcılar diyebilirsiniz. Dolayısıyla kazancı ne tarafa doğru olabileceğini düşünüyorlarsa ve görüyorlarsa e, buraya doğru piyasayı sürüklerler. Şimdi e, biz mesela Aralık ayından sonra Ocak'ta geri çekilme olabilir. İşte biraz temkinli olalım, iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki gibi olmuyor derken e, ben de yani ayın on ikisi geldiğinde Ocak ayında endeks dört bin yedi yüz olacağını bilemem. Kimse bilemez ama ya da bilen varsa e, o zaman orada iyi para kazanır. Ama şunu demek istiyorum, yani piyasa yavaş yavaş daha önceki alışkanlıklarından e, veya daha önceki beklentilerinden biraz da ayrışarak hem hacimsel bazlı bir e, şeye döndü, yani bir azalmaya gitti e, ve daha önce yükseliş trendini gösteren birçok e, beklenti ve aslında borsa içindeki açılış sonrasında, yani özellikle son üç gün biz bir düşüş trendinin özelliklerini yaşamaya başladık. O da nedir? Güne iyi başlıyor veya biraz yukarıda başlıyor ve hemen sonra satışlar geliyor. E, işte öğlen saatlerine kadar biraz yatay seyrettikten sonra öğleden sonra seans sonuna doğru satışlar hızlanıyor. Bu ne demek? E, alıcı tarafta eskisi kadar güçlü bir talep yok. Yani o pazarda karşılaşan e, alıcı ve satıcıların daha önce yükseliş trendi içerisinde bugün aldıklarında yarın para kazanacaklarına olan inancı giderek azalmış. Bunu birçok şeye bağlayabiliriz temel olarak. Yani işte diyorlar ki bir haber mi var? Ya bir haber yok. İşte sanayi üretimini biraz görüyorsun. Büyüme rakamlarında oluşabilecek geri çekilmeyi, enflasyonun Düşüş trendine doğru girdiği, yani aylık bazda artıyor ama en azından yıllıkta.
Hı hı.
E, kur üç aydır sabit. E, faizi yüzde dokuza çekmişiz. Artık buradan çok kıpırdayacak yer olarak geçen seneki ve evvel seneki marjlar olmayabilir.
Aslında tırnak içerisinde beslendiği kötü alışkanlıkları biraz biraz azalmaya başlandı gibi olabilir mi?
E şimdi böyle baktığınızda bilanço...
Çünkü hani düşük faiz, yüksek enflasyon gibi hani borsanın, bizim borsamızın birazcık böyle sanki kötü alışkanlıkları vardı, enflasyondan besleniyordu.
Evet. Doğru.
O biraz azalmaya başlayacak gibi ama bir taraftan da hükümet ne kadar bu kötü alışkanlıkları gidermek için enflasyona ilgili mücadele edecek? O herhalde Borsa İstanbul'da beklenen primin de bir barometresi gibi, tamponu gibi de oluyor bir taraftan da, değil mi? Düşüşü durduran bir sebep gibi de oluyor Tonguç Bey.
Doğru. Evet ama şimdi yani bunlar biraz e, dediğin gibi yani e, borsaya e, güç veren başlıklardı.
Hı hı.
Şimdi bunların yani oturup şöyle baktığınızda hani Ocak'ta ne oluyor, Şubat'ta ne olacak işte e, gibi biraz ileri vadeli baktığınızda belli seviyeler, belki o anda şunu düşünebilirsiniz. Burada altı bin, beş bin sekiz yüz, altı bin beş yüz, işte sekiz bin, on bin değil mi? Yani hedefler böyle giderken ya ben bir bekleyeyim diyebilirsiniz. Ama ne zaman ki beş bin beş yüz gibi, sonraki sinyal beş bin üç yüz gibi seviyeler kırıldı. E, bu sefer trendin aşağı doğru döndüğünde gerek robotik işlemler üzerinden, gerek e, biraz daha yüklü pozisyon taşıyan fonlar, yani Türkiye'de özellikle portföy yönetim şirketleri, işte e, fon büyüklükleri birçok özel veya işte banka fonları içinde baktığımızda inanılmaz büyüdü son yıllarda. Ve dolayısıyla bunlar bu riski gördüğünde, onun için ben katılmıyorum. Yani burayı küçük yatırımcı satıyor, panik oluyor, onun için piyasa bozuldu değil. Aksine bunu daha profesyonel yatırımcıların gördüğü bu beklentiler ve teknik seviyelerin aşağı kırılmasıyla oldu.
Sonuçta küçük yatırımcı alıyordu da yani alırken ses edilmiyordu da değil mi?
Şimdi e, son
Satarken mi küçük yatırımcı dillere dolandı yani değil mi?
ya piyasa böyledir.
Bakın da al, aldı da bu insan, insanlar.
Yani yani piyasa böyledir. Ben ben şunu da inanıyorum. Borsanın düşüşü e, sağlıklıdır. Yani borsanın devamlı yükselmesi aslında sağlıksız bir şeydir bana kalırsa.
Hı hı.
Hatta e, böyle iyi düşüşler diyelim. Yani güzel düşüşler olup belli seviyede kalıp tekrar yükselmesi, talebin tekrar gelmesi ve trendin devam etmesi önemlidir. Şimdi Murat, dolar bazlı biz e, çok kritik bir seviyedeyiz. Yani böyle ikili bir destek bölgesine çok yakın bir yerde endeks. E, T L bazlı da dört bin yedi yüz önemli bir seviye. E, ve e, biraz da baktığımda yani böyle satışların da hafif anlamsızlaştığı, kademelerin giderek boşaldığı, e, efendime söyleyeyim ve o satmaya çalışanların da e, evet o zaman işte kredili işlemler biliyorsun çok yoğun bizim piyasada.
Evet.
E, dolayısıyla işte kredinizi kapatın, şu kadar öz kaynak e, riskiniz var vesaire. İşte o zaman o küçük yatırımcı diyebileceğimiz veya mecbur kalan yatırımcının satışlarını da görüyoruz.
Ama bunlar son aşaması. Şimdi olacak şey, e, Türkiye'de on gün öncesine göre ekonomide biraz önce söylediğim şeylerin haricinde çok net bir haber gelmedi. Yani biz borsada eskiden işte Amerika ile olan ilişki, ne bileyim bazen Rusya ile restleşme, Avrupa ile bir şey oldu, işte içeride şu, şu gibi bir değişim oldu da bundan kaynaklı borsaya satış geldi. Son dönemde söylentilerin dışında bazı siyasi diyelim, onun haricinde herhangi bir e, Türkiye'nin on gün öncesinden bugüne değişen bir şeyi fazla yok.
Peki hı hı. Şey Tonguç Bey, bir şey soracağım izninizle. Yani hükümet bir, bir sürü şey açıklıyor şu anda. Hatta Sayın Bakan e, bildiğim kadarıyla A Para Televizyonu'nda da işte bunun siyasetle seçimle bir ilgisi yok demiş bu yapılanların. Şimdi Türkiye'nin çok ciddi bir finansman sorunu olduğunu biliyoruz. Risk primi çok yüksek değil mi? Merkez Bankası swap konulur mu, swaplı mı, swapsız mı Merkez Bankası bilançosuna bakmak gerekir bilmiyorum ama hani bakıldığı zaman swap'ı dahil edersek etmesek nette eksi ve o eksinin derecesini konuşuyoruz. Hani bu şey gibi oluyor yani, yani tercihen glutenli mi <laughs> glutensiz mi gibi bilmiyoruz yani ama bakıldığı zaman hani o, onunla da onsuz da Merkez Bankası'nın dolar rezervi yok. E şimdi böyle bir noktada bu kadar çok teşviğin açıklanması Türkiye'de resesyon ihtimallerinin çok derin bir resesyon riskini ortaya koyuyor mu? Yani Türkiye bile bile şu anda hani seçim öncesi yapılan bu çalışmalar ekonomik görüntüyü bozma riskinden dolayı da mı Borsa İstanbul acaba satışlar hızlanır, yoksa yerlerin bu şekilde bir hani analiz dahilinde, beklenti dahilinde satıp satmadığını düşünüyor musunuz? Birinci sorum. İkinci sorum, devre kesici sistemine ilişkin neler düşünüyorsunuz? Hani bu biraz paniği önlemek için yapılan çalışmalar. Ama devre kesildikten sonra tekrar açılınca o devreler, devreler yanıyor mu diye sormak istiyorum size. Hep bir aşağı düş, gittiği zaman borsada bir kural geliyor. Yukarıya gidildiği zaman şuursuzca alımlarda hiçbir zaman kimse de bundan rahatsız olmuyor bir fiyat e, istikrar bozulma noktasında. Biraz yukarı giderken de mi yapmak lazım ya da bu tarz aşağıya yukarı beklentiler, hamleler piyasa dinamiğini bozan şeyler midir? Tıpkı algolar gibi.
Şimdi Murat, ikinci sorundan başlarsam, e, biz tabii eski borsacı diyelim hadi kendimize. E, biz yüzde yirmilik marjlarla işlem yaptığımız zamanları bildiğimiz için aslında yüzde beş ve devre kesici e, tamam hani piyasa düzenlemesi açısından e, diyelim kısa vadeli kullanılan bir şey olabilir. E, bazı aşırılıkların önüne geçmesi için olabilir ama e, daha önce yüzde yirmi marjla e, borsa hareket ederken biz yüzde yirmide de e, bir gün, iki gün, üç gün hisselerin işte günün en düşüğünden kapadığı zamanları gördük. E, ve burada
Biz neler gördük, siz nelerle uğraşıyorsunuz, rahatsınız diyorsunuz şimdiki.
Yok estağfurullah. Yani hani şey gibi eskiden bebeği kundaklarlardı, işte bahçeye salarlardı.
Evet.
Şimdi efendim doktora götürüyorsunuz, her ay kontrolü oluyor. Oradan arabasına oturtup üstünü örtüp işte özel bir arabaya bindirip eve getirme falan.
Tabii tabii.
Yani buna benzer bir durumumuz var bizim. Şimdi ne yalan söyleyeyim yani. Ama e, hepimiz tabii ki bu sisteme alıştık. Bir kere e, ben şeye katılıyorum. Yani devre kesici açığa satış uygulamaları, belli hisseler üzerinde açığa satış, diğerlerinde değil falan. Hani e, bazı kısıtlamalar gündeme göre geliyor ve dediğin gibi hep bu aşağı doğru geldiğinde oluyor. E, aslında bunu birçok borsada e, değişikliği görüyoruz ama ben bunların hepsinin belli bir süre içinde olmasının doğru olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat şu düşünülüyorsa, sisteme siz robotlar, benim konuştuğum dönemlerde robot diye bir şey yoktu. Yani robotik işlem de yoktu. E, dolayısıyla siz emri telefonla broker'a iletirdiniz. Daha doğrusu yatırımcı e, kuruma iletirdi, kurum broker'a iletirdi ve sadece borsadan o işlemler girilirdi. Şimdi o sistemle bu sistem arasında tabii ki dağlar kadar fark var. Dolayısıyla teknoloji sistemin içine girdiğinde bu devre kesicilerinde e, o zaman biraz da mantıklı olabileceği aklımıza geliyor. Çünkü çok sert hareketler olabiliyor. E, velhasıl e, ben tabii ki şu, şu taraftayım. Mümkün olduğu kadar piyasanın serbest olması e, ve e, düzenlemelerin yalnızca e, düşüş ya da çıkış için değil, yatırımcıyı biraz da koruma anlamlı e, gerçekleştirmesi gerekiyor. Bir kısmı şu an yapılanların öyle, bir kısmı da e, belki zaman zaman hani bizim de sermaye piyasaları içerisinde tam böyle bir e, yoğun e, katılımcı ama güçlü bir hacimli veya tahtaların böyle dolu dolu olduğu bir dönemde olmamamızdan kaynaklı olabilir. O açıdan yani o tarafa çok yarım, yorum yapmayacağım. Yani bardağın dolu tarafına da boş tarafına da bakılabilir. Ama şuna katılıyorum.
Yok yani hani aşağıda uygulanması doğrudur ama yukarı gidince de sanki yapmak gerekiyor mu? Çünkü bu sefer de çok çıkınca inişi de çok oluyor. Yani düzeltmesi de çok oluyor o yüzden.
Şimdi şöyle, çok haklısın.
Hı hı.
Mesela şöyle diyelim o zaman, A, A şirketi on liradan on gün içinde örnek veriyorum yirmi liraya giderken bazı kısıtlamalar koyuyorsanız, B şirketi de on liradan yirmi liraya aynı şartlar içinde gidiyorsa o, o kısıtlamayı ona da koymanız lazım.
Giderken. Hı hı. Giderken. Herkes için geçerli olması lazım diyorsunuz. Aynen, aynen.
Buna katılıyorum. Bu oldu mu? Olmadığı dönemler oldu. Orada çok haklısın. Ee, o zaman burada neye göre seçicilik yapıyoruz? Onu da dikkat etmemiz gerekiyor. İlk soruya gelince ona tam katılmıyorum. Ee, aslında hala yani bir resesyona doğru biz gidiyoruz. İşte bu şunun göstergesi midir? Aslında biz hala o resesyon diyelim veya durgunluğun önüne geçmek için işte K G F'ler, e, düşük faiz oranı, e, hatta E Y T'sinden asgari ücrete, işte emekli maaşları düzenlemesine kadar bazı sosyal yardımları da bunun içine dahil edebiliriz.
Hı hı.
Aslında hala onun dışında kalmaya uğraştığımız bir dönem.
İşte bu çok sürdürülemez mi acaba?
Şunu diyebiliriz.
Ekonomi çok Ciddi bir finansman sorununa likidite krize sokar mı? Tonguç Bey, sokar mı kısmını unutmayın. Çünkü buradan reklama gidelim. Yönetmenimiz buten kesecek. Çünkü ben reklama çok hızlı pas atınca Burçin yönetmenim haklı olarak kızıyor. Bu defa böyle yaya yaya tabii, yavaş yavaş. Buyursunlar efendim, reklamlara gidiyoruz. Sonrasında Tonguç Erbaş'ta konuğumuzla devam edeceğiz.
Merkezi Kayıt Kuruluşu sundu.